Çok zor bir hafta geçirdik biz bu hafta. Ama şunu belirtmek istiyorum. Tüm imkanlar muhteşem olduğu zaman bir şeyi başarmak herkesin yapacağı bir iş. Biz zor şartlarda, bu imkanlarda bu başarıyı, bu mücadeleyi, bu motivasyonu ortaya koyduğumuz için çok mutluyum. Gurur duyduğum bir ekibim var. Hepsi karakter olarak çok iyiler. Sonuna kadar hiç bütün problemlerini kenara bırakarak motive oldular, çıktılar. Aslanlar gibi mücadele ettiler. Bazen çok iyi mücadele de yetmiyor. Fakat ikinci yarıya başlarken, ligin ikinci periyoduna başlarken hiç maç kaybetmeme düşüncemiz vardı. Bu da son haftaların formda takımı, çıkış yakalayan, ikinci yarının lideri olan Hatayspor'un bir nazar boncuğu olduğunu düşünüyorum. Sonuna kadar mücadelemize devam edeceğiz ve sezon bittiğinde herkesin saygı duyduğu, örnek gösterdiği ve gönüllerin takımı olmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Evet, hala kendi sahasında namağlup olan takımız. Hala iç sahanın lideriyiz. Bunun için çok mutluyum. Bu takım bu sene kendi sahasında kimseye maç vermeden bu sezonu bitirecek. Önümüzdeki periyotla ilgili tüm büyük maçlarımızın hepsini birer birer kazanıp sezon sonunda söz verdiğimiz yerde, söz verdiğimiz şekilde bitirmek istiyoruz.